Ankara'dan selamlar, sevgiler tekrar. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimi benden Ankara'da yüzyüze, tüm dünyada online Zoom programı üzerinden alabilirsiniz. Ve eğer hemen şimdi eğitim almak istiyorum derseniz 7, 8, 9 Kasım'da, yani bu hafta sonu cumartesi, pazar ve pazartesi günü 1. 2. 3. modül eğitimlerim var. Eğer ki hepsini birden almak istemiyorum, önce yalnızca 1. modülü almak istiyorum derseniz sadece cumartesi günü eğitim alırsınız. Eğer ki bu tarihler bana uymuyor, farklı bir tarihte eğitim almak isterdim derseniz size özel tarihlerde yapabiliriz. Eğitimler esnasında sizinle ilgili uygulamalar yapıyoruz. Sizin hayatınızda sizi rahatsız eden hangi rahatsızlıklarınız varsa ya da hangi engelleriniz varsa onları iyileştirerek uygulamalı olarak yapıyoruz eğitimi. Eğer ki bu eğitimi benden almak isterseniz 0532 164 61 13 nolu telefonumdan benimle bağlantıya geçebilirsiniz. Selamlar, sevgiler.